Çiviyi halledelim. Pardon <laughs> reis. Adamın aklını aldık diyor. <laughs> çivi bir an önce halletmemiz lazım da çivi hadi söksek nanay. Motor kalır da gideceğiz işte şişireceğiz. Lastiği şişireceğiz bakalım nasıl şişireceğiz. Benzin neye kadar? Hadi gider mi bu? Şurada ben bir daha kontrol edeyim. Kanka hiç modumu bozmuyorum ama ha. Vallahi ciddi söylüyorum. Çünkü zaten gibi bir hayat geçirdiğimiz için gibi bir hayat bütün beraber şanssızlıklar benim olduğu için bayağı inmiş. Yani hiç şaşırmıyorum ben bu duruma. Jant üstteki lastiği ezerse lastik çöp. Ama lastiğe ihtiyacım var. Burada lastik yok yani bu memlekette. Yok söyleyeceğim de gelecek de. Tamam. Bu aralar motora ihtiyacım var. Ya aga biraz hava var yani sıfıra sıfır değil ondan bu şekilde bir tık daha rahatım da ama motora bak gitmiyor. Ben boştaş yokuş aşağı. uzan fırlaması lazım da işte lastikini olduğu için izin vermiyor. Hadi bu arada baya baya oldu ya video atmayalım. Ne yapacağız? Videoya şu şekilde girişi like yapıştıracağız. Beğeni beğeni. Arkadaşlar beğeni bol bol beğeni. Arkadaki adamın acelesi vardı. Tabakhaneye gidecekmiş. Onun yüzünden bastık ya. Mazotçu. Neyi burada şişiririz ya? Yeşil yandı. Yeşil yandı hayatım. Hayatımın yandığı gibi yandı ışık valla. Aga bugün niye bu kadar soğuk ya? Ya da sabahları hava soğuk oluyor mu? Bir aydır sabah görmüyorum da. Vay be. Kolay kolay bu saatte man dışarı yani böyle 1 2 ay olmuştur belki daha fazla. Hacı bu ne arkadaş ki? Ya vallahi bilmiyorum tapa görevi görmesi lazım şu an çivinin. Yoksa yolumuz uzak değil. Çivi neredeydi? Neyse. Çiviye dokunmayalım. Orada şu anlık kalsın. Şey hani mesela bir insana bir bıçak falan batınca şey der doktorlar. Sakın çıkarmayın falan filanını hastaneye kadar. Biz de bunu lastikçiye kadar çıkarmayacağız çiviye. Sizin de öyle bu şey başınıza gelirse çıkarmayın. Çünkü oradaki delikten ne çıkacak mantıken? Hava. E, havanın çıkmaması için ne yapman lazım? Hiçbir şey yapmaman lazım. Aga. Direkt lastikçiye kurcalamayın yani. fazla yani. Bir arkadaş sökmüştü de. O mu dedi birininkine vida girmişti ya. Vay dedim azıcık. Adamlar dedim tornavida ile mi çaktı acaba senin motora vidayı? Biri aa lastik. Gel şuna şaka yapalım. Matkabı getir. Mi dedi. soğuk havalarda video çekilmez dayı. Vallahi. 50 tane ses çıktı benden ya. Alt tarafı bir lastik şişireceğiz. Var biliyorum. Uh, uh. 25 yaşında olduk 50 yaşında sanki. Oğlum çok soğuk da. <laughs> Parmaklarım hareket etmiyor. Dön. Dön. <laughs> hadi dön. D hadi dön. Dön artık gelsin şu sokayım artık ya hadi. Oğlum olsana. Hiç dönmüyor mu lan bu? Oğlum aklım çıktı lan biri vardı. Yoktu mu lan kimse? Araba falan mı değil mi? Yok dön diyoruz, yok sok diyoruz. Diyecek adamlar lastiğe tecavüz ediyor. Acı. Aha. Aa, aa, Vallahi ses geliyor ya. Duyuyorsunuz mu? Nasıl öpüyordum insanlar? Vallahi yanlış anlayacak dayı. Hani iyice lastiğe falan da yaklaştık. Ah oh uh dedik. Neyse pompacı var garipsemez herhalde. Bir GoPro'ya bakayım mı Oğlum boyunluk var boyunlu burnundan çeksem burnum donacak ama işte burun burnum kapalı olduğu için nefes alamıyorum boyunluk da iyice şey yapıyor. Ama <laughs> çok mu mızmızız lan biz? Böyle değildik ya. Yani. Hacı bu polisler gündüzleri şeye gidiyorlar ya okulların önünde falan bekliyorlar. Wow ben okurken torbacılar okulların önünde bekliyordu. Şimdi şey olmuş artık polisler. Hacı bu bizi götürür mü la? Lastiğe bir avuçlayayım ah. Vallahi bu saatte lastikçi zor da. Şurada kayal vardı herhalde. Bakayım. Aynen. Hmm. Aga. Hani. Neredesin? Bir yandı mı? Ayna yok ki ya. Aynen kendimize bakalım. Bir de beyaz giyme toz olur ya. Ben beyaz giydik hemen iki lastik değiştirdik. Üstümüz başımız kirlendi. Ben bu arada sola döneceğim. Ama sağ kaldırıma çıkıp bekliyorum. dan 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 iz de yapmış bu vallahi <laughs> Lan. Ay çok heyecan yaptım Panik yaptım elim ayağım titriyor Oğlum <laughs> Aha, O, o değil de Oğlum bir şey görmüyorum ki Karşıyı görmüyorum lan Güneş bana vuruyor Sabah güneşi bu arada Sabah güneşi 80 kilo olanlara vurmuş. Basman lazım ya. Aga basacağız çivi bir koy gitsin. Varacağımız yere kadar varalım da yoksa lastik inecek aga. Aa soldaki şey. Araç kap. Lastik. Aga daha ne yapayım bir skit. Hop şuradan bozuk yoldan çıkalım da. <laughs> Taşıyıcı tırcılar. Abi siz sıcaksınızdır ya. Aha. Biz altın almasın da. Yok dayı, bunlardan sıcaklık gelmiyor. Bunlar yeni çalıştırmışlar herhalde. Ay Allah şükür. Psst. Oğlum polis çıktı. <laughs> ay ay. benim şu hayattaki şansım var ya. <laughs> Hayvan içinde trafik polisi var. Allah'ım ya Rabbim. Ya Biz, bizdeki bu şans ne olacak ya?